Tutayım mı?
Tut! Ya bayıl ya. Yalvarıyorum sana bayıl ulan. Bayıl. Ya on beşinci iğneyi yaptım. Hala bayılmadın ulan. Neredeyse ben iğne korkusunda bayılacağım.
Ya doktor anlamayasın, anlamayasın. Deminden beri anlatıyorum sen anlamayasın. Ben hi hayatımda hiç bayılmadım. Hiç, hiç bayılmadım. Sadece iki sefer.
Ulan niye bayılmadın? Ulan bayıl, bayıl da seni ameliyathaneye götüreceğim.
Dedim ya, sadece iki sefer bayıldım. O da nasıl biliyor musun? Biri Trabzonspor'un şampiyonluğunda sevinçten, diğeri de kaynanamın cenazesinde yine ölümünden duyduğum sevinçten dolayı bayıldım ben.
Ne oldu doktor, bir sorun mu çıkarıyor?
He, arka lastiklerde sorun var, karbüratörde su kaynattı.
He, egzoz bilyası da dağıldı.
Tövbe tövbe! Ulan adamı bayıltamıyorum ya.
Bayıltamıyor musun ha bunu?
Bayılmayın ya.
Ee, doktor ben bunu hemen anında bayıltırım.
Kim? Sen. Sen bayıltacaksın bunu. Ulan ben bu kadar uğraştım, bayıltamadım. Bu kadar da tahsil yapmışım. Tıbbın yapamadığın işini sen mi yapacaksın?
Lan ne tipi mipi ya? Ulan sen bana birkaç saniye müsaade et doktor, hemen bayıltayım onu.
Sen bayıltacaksın.
Tabii ya.
Bayılt ulan.
Bayıltıyorum.
Bayılt bakayım.
Ama çok fena bayıltırım ha ben ona göre.
Bayıltacakmış.
Bak bayıltıyorum.
Bayıl beni.
Kardeşim, haberin var mı?
He. Nereden?
Ulan dolar yüz kuruşa indi he.
He?
He.
Yüz kuruş mu? Dolar mı? Beş bin dolarım o bankada vardı. On bin dolarım da diğer bankada vardı.
Ulan az daha kaybediyorduk hastayı ya.
İki bin dolar da öbür bankada vardı. On bin dolar da diğer bankada. Gitti dolarlarım.
Ula bu dolar hesabı da ne kuvvetli bir narkoz imiş ya.
Ağam ağam. Selamun aleyküm ağam.
Aleykümselam Memo.
Ağam bak sana ne diyeceğim. Ula hiçbir şey deme. Vallahi acelem var, karım bekliyor. Sen ne biçim ağasın?
Ula ne demek istiyorsun sen Memo?
Valla bütün bu araziler senin. Çok zenginsen, ağasın, başsın. Bir gün olsun kimseye iyi davrandığını görmemişim.
Ula nasıl davranmamışım nankör? Ula yediğiniz ekmeği veren ben. İçtiğiniz suyu veren ben. Ula altınızdaki tumarı veren de ben.
Vallahi Allah sana o kadar mal vermiş. Bir gün Allah'a şükretmemişsin.
Ula nasıl Allah'a şükretmemişim? Ettim.
Etmişsin ha.
Ula Memo sana hediyem diyeyim ha.
Vallahi ben bu yaşıma kadar bir kere duymamışım Allah'a şükrettiğini.
Vallahi oldu. Oldu olacak her gün kuyruğumda dolaş bir bak bakayım edeyim mi etmeyeyim. La sus ha.
Vallahi ben inanmıyorum ha. Bu yaşıma gelmişim. Senin daha bir kere Allah'ın adını ağzına aldığını duymamışım.
Ula Memo aldım diyeyim sana la.
Böyle hadi söyle o zaman şimdi bir Allah'ın adını al ağzına.
La pi! Allah belanı versin. Ve?
Efendim bir başladığınız zaman bir türlü sonu gelmeyen üç şey vardır. Birisi fıkra, birisi askerlik anıları, birisi de çekirdek. İşte yeni askere gidecek olan dostlarımıza örnek bir fıkra. <laughs>
Selamünaleyküm Fuat Emi.
Aleykümselam Mehmet, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Nasılsın Eysen Fuat Emi?
Eğer kurban olayım, sen nasılsın?
İyi hamdolsun çok şükür. Ben de bu yıl üniversiteyi bitirdim. E, şimdi de Allah nasip ederse askere gideceğim.
Askerlik bir vatan borcudur. Ben bir eski çavuş olarak sana bazı şeyler öğretirim.
E tabi öyle, hem de ben de tecrübe kazanırım.
Şimdi sen nöbettesin.
Heh.
Karşıdan bir tane düşman askeri çıktı. Ne dersen?
E, tüfeğimi doğrultur vururum.
Ola peki tam yüz tane çıktı, ne dersen?
Onları da vururum.
Ula oğlum niye vuruyorsun? Gider böyle komutanlarına haber verirsen.
Ha, ha tamam anladım Fuat Emi.
Ula farz et ki karşıdan bir tane öküz çıktı. Ne dersen?
Öküzü de vururum.
Ula oğlum niye vuruyorsun? Yanlış.
Ha, gider komutanlarıma haber veririm.
La oğlum komutanlara neye haber versen? Gelirsen öküzün boynuzundan tutar, götürürsen bölüğün ahırına koyarsın.
Ha tamam anladım Fuat Emi.
Peki farz et ki karşıdan ben çıktım, ne dersen?
Sen çıktın vururum seni.
La oğlum niye vuruyorsun? Ben Kuşkana Fuat Emin.
Ha o zaman gider komutanlarıma haber veririm.
La yavrum böyle komutanlara niye haber verirsen? Da ben Fuat Emin.
E o zaman boynuzlarından tuttuğum gibi doğru bölüğün ahırına götürürüm seni. Ne?
Vay! Selamun aleyküm Saffet abi ya. <laughs>
Aleykümselam Ümmet kardeşim, amanin amanin. Hoş geldin ha.
Hoş gördük abi, hoş gördük.
Çöm bana hele çöm.
Ee, söyleme abi ya.
Vay be ulan nerelerde kaldın oğlum, özlettin ya ha?
Ya iş güç işte dolaştık abi ya.
Ee, ne yaptın, ne ettin lan bu kadar?
<laughs>
Kaç sene oldu sen, seni görmeyen lan?
On sene neyim oldu abi ya?
Evet canım geç ne on senesi daha fazla. Peki neler yaptın lan?
Ya dedim ya abi, memleket hasretine dayanamadım. Dünya gözüyle son bir kez memleketimi göreyim diye geldim abi ya.
Ee, iyi de yani hiçbir şey olmadı mı, böyle bir değişiklik olmadı mı lan?
Aa, oldu abi, evlendim abi.
Kimle lan?
Bizim nezaket var ya, nezaketle evlendim.
Aman bizim kudubet nezaket. Lan çok çirkin bir karıydı o ya.
Olsun ama abi, yaptığım iş için çok uygun, çok.
Ey peki çoluk çocuk neyi var mı lan?
Var var abi, dört tane ellerinden öpen dört tane çocuğum var abi.
Oğlum niye o kadar çok çocuk ettin peki lan?
Olsun abi ya. <laughs> Dört tane çocuk yani yaptığın işler için böyle e, iyi oluyor benim.
Peki bu şeyler çocuklar nasıl? İyi mi? Saatli mi? Toraman mı? Gürbüz mü lan?
Oh, hepsi toraman abi, hepsi böyle senin dediğin gibi çok gürbüz abi ya.
İyi iyi.
Ama hepsi birbirinden çirkin abi ya. <laughs>
Deme öyle Mehmet, deme yavrum. Bütün çocuklar güzeldir lan. He?
E,
Sen ne iş yapıyorsun Mehmet?
e, ben abi var ya şehirde çok büyük bir Luna Park'ta korku tüneli işletiyorum abi.
Deme lan.
He, çocuklardan birinden Mehmet Ali Erbil'in programını hazırlıyoruz abi.
Niye?
Orada gariban gariban insanları çıkartıp maaş veriyorlar abi ya.
Ne diyorsun lan?
Efendim, ikisi de sonradan görme birbirine hava atmaya çalışan iki bayanın hikayesi var sırada. Siz sonradan değil, hemen görün. İzleyelim.
Kahya.
Buyurun hanımefendi.
Bak şimdi arkadaşım Cano'ya uğrayacağız. Onun yanında senden ne istersen bana hangisini efendim diye soracaksın.
Ee, peki neden?
Neden olacak salak? Tabii ki Cano'yu çatlatmak için. Çok şeyim olduğunu sansın ki havası sönsün görgüsüz kadının. Tamam mı?
Ee, tamam hanımefendi. Siz bana ne sorarsanız sorun, ben hangisini efendim diyeceğim. Siz merak etmeyin.
Ay Cano'cuğum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.